Arkadaşlar, cevizde aşı kalemi nasıl hazırlanır? Görüldüğü gibi 1, 2 göz bırakacağız kalemlerimizde. Kalemlerimiz pişkin ve sağlıklı. Biz bunları toprak altında muhafaza ediyoruz. Toprağı 80-90 santim kazıp alta gömüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde testereyle önce bir keselim. Niye testereyle böyle kesiyoruz onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi öbür türlü bıçaklarımız çok keskin. Bıçaklar keskin olduğu için elimize kaçma tehlikesi var. Ondan dolayı da bu şekilde daha kolay ve daha pratik. Şimdi bunu da böyle kestik. Bu tamam. Anacımızın kestiğimiz yeri motorlu testereyle perdahlıyoruz. Burayı motorlu testereyle daha önce bir kestik. Bugün yeniledik şimdi bir daha keserken. Aşıya hazırlık için bundan bir ay önce falan kesim yapıldı. Bıçağımız N690 arkadaşlar. 3 milim et kalınlığı var bunun. Böyle bıçağı taktığınız zaman yağ gibi kayması lazım aşıda. Bu şekilde bununla tıraş bile olabilirsiniz. Şimdi buna 3 tane kalem takacağız. Sağlam yerlerine bakıyoruz. Şöyle bir çizik atalım. Yanına atıyoruz. Çizdik. Kamamızı da kaldırdık. Iskarpilamızda altını temizliyoruz ki kalemimiz buraya düz otursun. Bu şekilde sımsıkı oldu. Yine kalemimizi bir daha açalım, şöyle sizlere göstereyim. Bir de buradan alıyoruz. Kabukta pürüz kalmayacak. Bu yanda buradan. Şu ucunu biraz daha açalım. Orada biraz kalın kaldı. Hepsi bu kadar. Burada da bir ölçü alalım. Kamamızda yine daha rahat kaldırıyoruz böyle. Altını temizliyoruz böyle.
Burası Konya Ilgın. Burada rakım 1035'lerde falan. Burada kalemiz görüldüğü gibi sımsıkı arkadaşlar. Bu sımsıkı olacak böyle. Oynamayacak. Oynadığı an aşı iptal demektir. Strecimizi sararken de böyle tersten sararsanız kendi yapışarak gelir. Buradan da poşetimiz. Bıçağımız N690 MS03. Kilitsiz modeli bu. Bunların kilitli modeli de var. <coughs> mstarim.com sitemizde her türlü aşı ve budama malzemelerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de poşetlerimizi niye deldik onu da söyleyeyim sizlere. Yağmur yağış olduğu zaman oradan toprak hava alsın. Suyunu atsın. Şimdi toprakta su birikirse kalemlerimiz dibinde mantar yapıyor, çürütme yapıyor. Taze olduğu için. Ama oradan aktığı için hiçbir sıkıntı olmuyor. Ha diyeceksiniz ki yağmur yağarsa <clears throat> mesela ağaçları alttan sulamıyoruz ama yağmur yağınca niye? Yağmurun suyu zarar etmiyor arkadaşlar. Mesela yağmur suyu burada yine aynı akar, pamuk gibi kalır. Macunun fırçası aşağıda kalmış. Şuradan bir su verelim sizlere. Fırçamız aşağıda kalmış.
<clears throat> Burada sıvı macunumuz. Kalemlerin tepesine bu şekilde sürüyoruz. Şimdi burada ekip olarak çalıştığımız için diğer arkadaşlarda kaldı fırçamız. Böyle. Hepsi bu kadar. Başka da bir işlemi yok arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Cevizde aşı kalemi nasıl olmalı veya nasıl hazırlanmalı diye bir video paylaşmıştım. O videomuzu Nisan 15 2021'de çektik ve bugün 16 Ekim 2023 ve o günkü yaptığımız aşının bugünkü hali. Önce şöyle bir dikkatimizi çekelim yakından. Kallusunu tamamen böyle 3 tane kalem takmıştık ve baharın 2 tanesini kestik, budadık buradan. Şura kallusu tamamen kapatmış durumda ve ağacımız artık yavaş yavaş aşımız ağaç formatına girmiş durumda. Ve biz bunun bugün tepelerini vuruyoruz çünkü sonbahar erken donlarından tepeleri zarar görüp de aşımız kurumasın. Böyle tepelerini alıyoruz arkadaşlar. MS Tarım olarak profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde ceviz aşı, budama, bahçe kurulumu ve teknik destek hizmeti veriyoruz. Şimdi bunları böyle pişkin yerlerinden vuruyoruz arkadaşlar. Bu budama değil, onu söyleyeyim. Sadece tepe vurum işlemi yapılıyor. Budama işlemini ilkbaharda yapacağız burada. Çünkü şimdi budama olmaz arkadaşlar. İlkbaharda budamalar. Artık bunlara ilkbaharda hem güzel bir şekil budaması yaparız. Aynı anda da verime yatırırız. Çünkü aşılar fidan gibi olmaz. İkinci yıldan itibaren, üçüncü yıldan itibaren verim vermeye başlar ve her sene ikiye katlayarak devam eder arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızda beğenip paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşıp bilgi paylaşımına yardımcı oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın.